Şimdi değerli arkadaşlar, birinci kademede binanın çizgilerini dış konturunu alıp offsetleme yaptık. Yani şunu oluşturduk. İkinci kademede iç tarafını oluşturduk. Üçüncü kademede mahyaların çizilmesi arkadaşlar. Mahya nedir? Mahya binanın eğik çatılar var ya, burada eğim var. Bu eğik çatı yüzeylerinin, örneğin burada bir yüzey var, burada bir yüzey var. Kesiştiği çizgiler mahyadır arkadaşlar. Şu çizgiler mahyadır. Bu mahyaları çizmek için, yani çatınızın mahyasını çizmek için açıortay tekniği kullanılır. Yani doksan derecenin açıortayı kırk beş derecedir. Bak bizim burada da her köşemiz doksan derece olduğu için, buralar doksan derece olduğu için biz burada açıortay tekniğini, yani her yerde doksan derece değil altmış derece olsaydı da açıortay tekniğini kullanacaktık. Bakın doksan derecelik bir çizimimiz var. Şimdi bunu şöyle yapabilirsiniz. Öncelikle mahyayı çizelim arkadaşlar. Mahya içinde bir layer oluşturalım. Mahya layer'ı olsun bu da. Hatta çatı, bakın çatıyla ilgili olanların başı çatı şeyinle başlasın. Çatı alt çizgi mahya. Mahya. Bu çatı mahyanın da rengini şöyle bir renk vereceğim. Okey. Şimdi her birinden ta duvarın dibine gelecek kadar bir çatı mahyası çiziyorum arkadaşlar. Bakın bunu artık kapatabilirim. Yani bunun öteki proje olmasa da olur. Biz burada mantığını öğretiyoruz çünkü size. Bir line alıyorum ve önce mahyalarımın mahyalarımın kırk beş derece açıyla tutabilmek için de gelip burada polar tracking'imi kırk beş doksan yüz otuz beş seçip seçip şöyle açıyorum. Mahya nedir peki? Mahyayı fotoğraflardan da göstermiş olayım. Bakın gelsin çatı fotoğrafım. Bakın burada gördüğünüz şu kırımlar çatının mahyalarıdır. Şuradaki fotoğrafta da görebileceğimiz gibi bir fotoğrafımız daha gelsin. Bakın burada da gördüğünüz çatı yüzeylerini birleştiren işaretlediğim çizgilerin olduğu yerler mahyadır. Bu mahyalar çatıların eğik yüzeylerini birleştirirler. Mahya kiremitleriyle kapatılırlar. Bunlar mahya. Şimdi ilk etapta bunları çizmemiz lazım. Şimdi birincisi mahya layer'ımızı seçelim. Çatı mahya diye aldık. Buna bir tane kırk beş derece geleceğimizi söylemiştik. Bakın polar tracking'im açık olduğu için kolay bir şekilde kırk beş dereceyi yakalıyorum. Tıkladım. Nereye geliyor? Tıkladım şöyle bir yere gelsin, bırakın. Sonra gelin lengthen'le tıklayın ve şöyle yukarıya doğru çekin. Bakın hiç hareket etmeyecektir. Lengthen'le getirin böyle biraz daha, hatta hiç geçsin, yani hiç sıkıntı yok, geçsin. kırk beş derece çizmiş olacaksınız.
Bakın şu şekilde. Şimdi aynı şekilde şuralarda çizeceğim arkadaşlar. Burayı da kırk beş derece çiziyorum. Bakın kırk beş derece çiziyorum. Biraz çizdikten sonra bırakıyorum. Neden? Şimdi bütün alanlarda her tarafta kırk beş derece çizim bırakacağım. Buradan da buraya kırk beş derece bırakacağım. Kesiştiği noktada daha fazla çizimimi uzatmıyorum. Geliyorum buraya. Buradan da kırk beş derece bırakacağım. Biraz geç, yani gidiyorum. Şimdi şurayı da düşünüyorum. Diyorum ki ya şurada bir yerde herhalde bunlar birbirini keser. Bak kesiyor. Daha uzatmıyorum. Şu fazlalıkları da alacağım. Geliyorum buraya. kırk beş derece bir açı. Zaten polar tracking'im açık olduğu için mahyamı çiziyorum. Mahyam nereye gelecek? Şuraya bir yere gelecek. Geçsin. Buraya geçsin. Güzel. kırk beş derecelik bir açıyla buraya kadar geldim. Fazlasını trimlerim. Sıkıntı yok. Şimdi aynı şekilde buraya da geliyorum ve line ile burada kırk beş derecelik açımı duvarın dibine kadar şöyle getirip bırakıyorum. Perde duvarımı geçsin. Gelelim şuraya. Şurada da kırk beş derecelik bir mahyamı çiziyorum. Burada önemli olan şey aynı düzlemde aynı köşe, e, aynı düzlem üzerindeki köşeler birbirini kestiğinde, mahyaları birbirini kestiğinde o mahyayı daha fazla uzatmaya gerek yok demektir. Bakın şuradan devam ediyorum, uzatıyorum. Bakın şunun simetrisi burada. Demek ki bununla da şu mahya birleşik çalışacak. Evet. Şimdi şunla bu ve şunla da bu birleşik çalışacak. Daha fazla uzatmıyorum. Fazlalıklarını keseceğim. Mahya çizgilerimi duvarın sonuna kadar çekiyorum arkadaşlar. Yarım bırakmıyorum ortada. Evet, polar tracking'imi yakaladı. Aynı şekilde böyle devam ediyorum bütün köşelerde. Evet. Bütün mahya çizgilerimi oluşturdum. Şimdi şu temizliğimizi yapalım. Trimleyelim.
Evet, trimlemelerimizi de yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi offsetleme yapacağız. beşer santim sağa, beşer santim sola. Böylelikle tahtanın kalınlığını göstermiş olacağız. Şöyle offset diyelim. beş diyelim. Bu mertekler on santim kalınlığında olacak. Bak sağa doğru beş, sola doğru beş. Bu şekilde. Böyle devam edeceğiz. Şunlar da şöyle bir şey yapalım. Şu ikisini mesela, şunları, şunu join diyelim. J enter diyelim. Şunu ve şunu da J enter diyelim. Şimdi offsetleyelim beş santim. Trimleyerek şu fazlalıkları alalım. Evet, bütün trimleme noktalarımı seçtim. Sağ tıkladım. Şimdi de fazlalıkları keseceğim.
Evet. Şimdi extend komutunu uyguluyorum arkadaşlar. Ve şuna, şuna, şuna tıklıyorum böyle. Uzayacak mesela, bunlar uzayacak ya bak dibe kadar, onları uzatalım. Tıklıyorum. Şurada şunun dışına tıklıyorum. Burada gerek yok. Sağ tık. Şimdi fazlalıkları şunları uzatacağım. Tıklıyorum, uzuyor. Tıklıyorum, uzuyor. Şöyle. Evet. Evet. Bir de şurada mesela bakın şunlar dışarıya çıkmış. Bunları da düzeltelim. Trim diyelim. Şunu seçelim. Sağ tıklayalım. Bütün bu fazlalıklarını şuradan tıklayarak alalım. Bak şuradakileri de bu dibe uzatalım. Evet. Şimdi extend diyelim. E X diyelim. Tekrar nesnemi seçeyim ve sağ tıklayayım. Bu sefer uzama, uzatmam gerekenleri uzatayım, içeride kalanları. Evet, bunu da yapmış olduk değerli arkadaşlar.